Muhbirin verdiği bilgiye göre içeride yabancı uyruklu hayat kadınlarını zengin adamlara servis ediyorlar.
Ne yapıyoruz komiserim? Direkt dalalım mı?
Dalmak yok. Sakin, emin adımlarla ilerliyoruz Alper, tamam mı? Arkadaşlar siz evin etrafını sarın.
Anlaşıldı komiserim.
Komiserim, böyle mekanlarda kapıyı hemen açmazlar. Hani bir sihirli sözcük var da onu söylemek lazım.
Sihirli sözcük ne oğlum?
Parola gibi bir şey ya.
Önceden çok geldin galiba Alper. Nereden bu tecrübe?
Komiserim siz bana güvenin.
İyi, iyi yap bakalım ne yapacaksın. Geç.
Kimsin?
Kurt adam. <laughs>
Gel bakalım yakışıklı.
Gel bakalım, sen gel bakalım, gel.
Polis!
Aha polis.
Kimse kıpırdamasın. Kalk, kalk,
Kaç kaç kaç.
Yat yere!
kimlikleri çıkar.
Yat yere!
Geç şöyle, şu tarafa geç. Nereye gidiyorsun? Hadi.
Dur! Geç şu tarafa.
Kaçma! Ulan. Ulan yakalarsam var ya. Hah, kaçma! Gel buraya gel. Gel buraya.
Bırak peşimi. Bırak, bırak.
Ha, bırakayım da kaç değil mi? Dur.
Bırak.
Burada mı? Burada mı?
Ay ne kadar yakışıklısın sen. Ne kadar güçlü bir erkeksin.
Dur kızım, ne yapıyorsun?
Polisleri hep beğenmişimdir. Gel buraya, kaçma.
Estağfurullah canım, o sizin teveccühünüz.
Adın ne yakışıklı?
Lütfen görev başındaki memura böyle sorular sormayın. Bir dakika, Allah Allah.
Bırakmam seni.
Alper ne yapıyorsun?
Gözaltı yapıyorum komiserim.
Oğlum samimi olmadan yap. Kalk. Kalk ayağa.
Yani kalkayım da bir bırakır mısınız ya?
Hanımefendi bıraksanıza polisi. Aa! Hadi götür.
Tamam, emniyete gidelim.
Alper silah.
Silah.
Bekle burada, şey yaparım ha. Gidebiliriz.
Gel gel.
Yürü hadi bakalım.
Alper'e baksana, utancından nasıl kaçıyor.
Kurt adam dedi ya. <laughs> Kurt adam dedi. Hadi hadi toparlan.
Of ya. Götürün şunları.
Pişt yakışıklı komiser, ara beni.
Hadi arkadaşlar, ne bakıyorsunuz? Hızlı biraz ya. Alalım nezarete.
Şşş. Yoksa numarasını mı aldın lan?
Ayıp ediyorsunuz ya, ben öyle bir insan mıyım?
Kim bilir, belki de önceden tanışıyorsunuz.
Yok artık, daha neler ya.
Oğlum, fuhuş baskınında yatakta basılan polis olarak tarihe geçecektin lan.
Takıldık düştük ya. Abartmayın yani o kadar.
Abi ya.
Şş, Alper. Nereye oğlum? Nezarethane bu taraftan.
<laughs> Ne yapıyorum ben ya abi?
Ay.